Tolga'nın sürprizi harikaydı. Değil mi? <clears throat> Bak belki inanmayacaksınız ama gerçekten beklemiyordum. Çünkü öyle oluyor işte. Ee, bir erkeği kızlar evine veya işte bir kız erkekler evine gönderebiliyorlar bazen. Olabiliyor yani. Çiftlere de denk gelebiliyor. Hani denk geldi zannettim. Öyle bir umut yoktu içimde yani. Hiç. Aşırı romantik sürprizi gülerek izledim. Ben de gülerek izledim. Belki de en çok bu bölümü izlemişimdir. Bayağı izledim yani. Ama hani size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben e, bazı şeylere dikkat çekmesin artık diye önlemeye çalışıyorum. Hani kimseye kötü olmayayım ki aksi şeyler anlaşılmasın. Yani anladınız mı? Bir de şöyle oluyor. Şimdi iki buçuk saate sığdırmaya çalışıyorlar sonuçta. Montaj ekibi bunu. Biz mesela bir şey konuşuyoruz. Ee, o konuyla ilgili ben konuşuyorsam o konuyu ben açmış olmuyorum. Direkt mesela benim konuştuğum sahneden verildiği için mesela hani şey olarak algılanabiliyor. Aybüke niye bu konuyu açtı şimdi falan. Ama o konu zaten başka bir tarafından açıldı. Ve ben o konuyu konuşuyorum. Ve benim konuştuğum an mesela ben konuşuyormuşum gibi, ben başlatmışım gibi. Yani direkt o sahne olduğu için öyle algılar da oluşuyor. Bunu anlatayım yani. Ama benim gerçekten e, Tolga'dan başka hiçbir derdim yok. Yani başından beri de yani. Anlatmaya çalışıyorum aslında ama beni anlamıyor kimse. Kimse bunu anlamıyor. Yani herkesin... Hmm. Teşekkür ederim. Hoş geldin Tolga Kandemir. Yani kimseyle aram kötü olmasın ki e, bu da yanlış anlaşılmasın, anladın mı? Yani dikkat çekiyor çünkü. Eğer kötüyse aram, niye kötü falan oldu diyor millet işte. Acaba bir şey mi hissediyor falan. Üçüncü kişi istemiyorum ben. Başından beri de zaten tarafımı belli ettiğimi düşünüyorum ya. Yani kaç, ne zaman Tolgam da Tolgam diyorum. Daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim yani?
Ya ağzımdan çıkan tek bir A kelimesi, ay kelimesi diyorum. A harfi bile mesela yeterli oluyor. A desem direkt hemen bunu biz alalım, hemen şöyle çarpıtalım, şöyle şöyle yapalım, böyle yapalım. Böyle anlatalım. Hani millet bir şeyleri yapıyor, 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 göze batmıyor. Ben bir A desem Aybüke deyip direkt bir linç koması. <clears throat> Ya Tolga daha çok kendini kontrol edebiliyor. Ben bilmiyorum. Yani o ediyor çünkü kötü bir şey yaşansın istemiyor. Çünkü kendi ekranda kötü gözükecek. Çünkü çok sinirli bir yapısı var. İşte kötü konuşursa kötü konuşmakla kalmaz düşüncesiyle hiç susayım ki konuşursam kötü yerlere gidecek. O da bir şey söyleyecek. Bel altı vurursa tamam hani. Çünkü karşındaki de tanımıyorsun. Karşındakini de tanımıyorsun o yüzden. Daha temkinli. Ben içeride temkinli olmaya çalışıyorum da biraz sosyal medyada tutamıyorum çenemi maalesef arkadaşlar. Sosyal medyada çeneme hakim olamıyorum. Teşekkür ederim ama şapka ve bıyık atmayın arkadaşlar ya. Lütfen. Böyle yan devam edeceğim yayına. <clears throat> Yani içinizden bazen şey geçiyor olabilir. Ya Aybüke niye burada bunu demedin? Falan. Ama o an mesela ne oluyor biliyor musun? Bir kişi çıkıp bir şey diyor ya hani kötü, aksi bir şey. Ya diyorsun ki ben bununla kuliste iyiyim. Ben bununla yemek yerken iyiyim. Ben bununla iyiyim ama bu burada bunu söylüyor. O an mesela ona takılıyorsun. Direkt kafa oraya gidiyor. Ben neye uğradığımı şaşırdığım çok an oluyor yani. Hani şeyi anladığım noktadayım ama hani kimseye güvenmemek. Gerçekten hiç kimseye güvenmiyorum. Bir tek Tolga'ya güveniyorum orada. O ev içerisinde. Çünkü her şeyin farkında, o da her şeyin farkında yani.
Siz sorun, ben cevaplayayım. Çünkü başka yerlere kaymak